Merhabalar, ben Ekol Sağlık Grubu Sada Hastanesi Üroloji Kliniği'nden Doktor Utku Özen. Testis torsiyonu, testisin kendi etrafında dönmesine verdiğimiz isimdir. Bu çok acil bir durumdur. Daha çok çocukluk yaş grubunda ve genç yaş grubunda görmekteyiz. Eğer testis torsiyonu olursa, yani kendi etrafında dönerse testisin kanlanması tamamen bozulacaktır ve testis e, gangren dediğimiz artık bu kanlanmanın olmamasına bağlı normal fonksiyonlarını kaybedecektir. Bu nedenle e, testis torsiyonu düşündüğümüz hastalarda tanıyı mutlaka bir renkli ultrasonla, skrotal Doppler ultrasonla destekledikten sonra özellikle burada saat e, sınırlamamız çok önemli. İlk altı saat içerisinde de bu torsiyona müdahale edilip testis bir an önce kurtulmalıdır.